Cem Öztürk çoban çantası seti müthiş ürün. 10 gündür kullanıyorum. Hemoroid ağlarım kesildi. Çoban çantası hemoroide karşı çoban çantası. Dünyada en etkili bitki. Çoban çantası. Bulamadım. Aa, buradaymış. Çoban çantası ile ilgili klinik araştırmaları Japonya'dan Profesör Takaki ve Kora'da, Almanya'dan Profesör Vizanov ve Neumann klinik araştırmalar yapmışlar. Daha birçok klinik araştırması var. Her türlü kanamayı keser. Sadece hemoroid değil. Ülseratif kolit nedeniyle kanama, mide kanaması, burun kanaması, rahim kanaması, mesane kanaması, her türlü kanamaya karşı dünyada en etkili bitki. Almanya'da yıllar önce, 30 yıl önce bir Pakistanlı adamın arada sırada burnu kanıyor. Böyle birdenbire patlamış gibi burnundan kan akıyor. Doktor doktor bir çare yok. Dedi ki ya bunun bir çaresi yok mu? Çok kolay. Çoban çantası. Allah Allah, öyle mi? He, bitti gitti. Çoban çantası. Her türlü hemoroid ameliyata gerek yok. Hemoroidden dolayı. Ankara'dan bir hanımefendi arıyor. 4 defa hemoroidden ameliyat oldum. 5. defada doktor yanlışla siniri kesmiş. Def hacetimi tutamıyorum. Altımı çocuklar gibi bezlemek zorundayım. Sürekli kaçırıyorum. Ben mikro cerrah değilim. Ne yapayım yani? Ameliyat olmadan önce bana deseydin ki Gökçek hemoroid için ne yapabiliriz? İşte çoban çantası, limsa, hamamelis, bitti gitti. 2 ay kullanacaksın. Ameliyat, ameliyat. Ameliyata gerek yok. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Ömür boyu altını bezleyeceksin. Yani. Onu ben bilmem. Mikro cerrah değilim. Onu doktor yapabilir mi, yapamaz mı? Ameliyatını onu da bilmem. O başka bir iş. Ben bildiğim konuda konuşurum. Bilmediğim konuda ne konuşurum?